8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada konuğumuz podolog Şeyma Gümüş. Şeyma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bugün tırnak deformitelerinden bahsedeceğiz. Biz bu işin genellikle cerrahisiyle uğraşan insanlarız ama özellikle sizden dinlemek istiyorum zaten. Önce şundan başlayalım. Tırnaktaki şekil bozuklukları nelerdir?
Tırnaktaki şekil bozuklukları genellikle deforme, yani dışarıdan gelen etkilerden meydana gelebiliyor. Sistemik rahatsızlıklar hariç. Yani şöyle bir madde madde sıralarsak sistemik rahatsızlıklar, dışarıdan gelen darbeler, bunlar ayakkabı olabilir, yürüme problemleri olabilir, parmak deformitelerinden kaynaklanabilir. Bazı parmak şekil bozuklukları, rotasyonlar olabiliyor. Bunlar da tırnaklarda şekil değişikliğine neden olabiliyor. Son zamanlarda çok moda olan kalıcı ojeler ve protez tırnaklardan da neden olabiliyor. Genellikle bu süreçler bizi zorluyor. Bunun haricinde deforme olmuş, yani dışarıdan bir darbe gelmiş, tırnak düşmüş ya da morarmış, kan toplanmış. Bu süreçteki bakım süreci bizim için çok önemli. Sonrasında tırnak şekil değişikliğine neden olabiliyor. Batık tırnaklar, tırnak mantarı gibi problemler de dışarıdan gelen etkilerden de yine deforme tırnaklara neden olabiliyor.
Peki Şeyma Hanımcığım, tırnaklar neden kalınlaşır?
Birkaç çeşidi var. Eğer tırnak kalınlaşıyorsa batık tırnak olabilir diye şüpheleniyoruz öncelikle. Çünkü tırnak normalde dümdüz gelmesi lazım. Böyle kıvrıldıkça yukarıdan baktığınızda tırnak kalınmış gibi görünüyor ama aslında kalın olmuyor. Çünkü sararıyor ve kalın gibi görünüyor yukarıdan baktığınızda. Biz önden baktığımızda aslında yine incecik bir tırnak ama eti oraya sıkıştırmış bir tırnak olarak görüyoruz. Yani rolon dediğimiz tırnaklar içeriye doğru kapanmış. Batık tırnak dediğimizde ağrı, acı, iltihaplı bir tırnak aklımıza geliyor. Benim için batık tırnak ete doğru batmış bir tırnak. Bunun için ağrıya, acıya ya da iltihaba gerek kalmaksızın. Kerpeten gibi alır eti sıkar ama yavaş yavaş bu işlemi yaptığı için deride hassasiyet yaratmaz. Tırnak kalınmış gibi görünür. Bu süreçte tırnak gerçekten de kalınlaşabilir. Batık tırnaklarda böyle. Ya da tırnak mantarı olabilir. Tırnak mantarından kaynaklı da tırnak kalınlaşabiliyor. Burada dikkat etmek lazım. Genellikle tırnak mantarı olduğunda tırnak kof kof dağılır ama bazen gerçekten sert bir şekilde olabilir ve altında tırnak yatağıyla tırnağın arasında bir tırnak mantarı ya da bakteri söz konusu olabilir. Bunlar da tırnak kalınlaşmasına neden olabiliyor. En önemli ayrıntı burada deforme tırnaklar yine kalınlaşıyor. Çünkü eğer ayakkabılarınızı dar giyiyorsanız, öne de ya da çok büyük giymişsiniz, topuklu giymişsiniz, önden sürekli darbe alıyorsa tırnak, Aynı nasır gibi deri nasıl kendini koruma altına alıp kalınlaştırıyordu? Keratinize dokusu aslında bütün vücudumuz, saçımız, derimiz ve tırnaklarımız. Tırnaklarımız kalın keratinize dokusu. Yine dış etkenlerden dolayı da kendini kalınlaştırıyor olabilir. Bu sebeplerden tırnak kalınlaşmış olabilir. Ya da sistemik rahatsızlıklar. Yatan hastalarda çok fazla kalınlaşmış tırnak görüyoruz. Diyabetik ayaklarda, kalp rahatsızlığı olan kişilerde yine dolaşımdan ötürü çok fazla oksijen, mineral gitmediği için ayaklarımıza tırnaklarda yine kalınlaşma söz konusu olabiliyor.
Yani dolayısıyla her kalınlaşan veya sararan tırnak, tırnak mantarı anlamına gelmiyor.
Evet.
Değil mi? Yani ne olduğunu bilip herhalde ona göre tedavisini yapmak lazım veya yaklaşım yapmak lazım.
Kesinlikle. Öncelikle ne olduğuna bakmak lazım, neden olduğuna bakmak lazım. Yine danışan dinlenmesi gerekiyor. Danışanı dinleyeceğiz. Ne oldu, ne bitti? Bunları farkına varmamız lazım. Ondan sonra neden kalınlaştığını görüp öncelikle oluşum sebebini bulacaksın. Oluşum sebebini ortadan kaldıracaksın. Ortadan kaldırmadığımız oluşum sebepleri bizim yaptığımız ya da sizin yaptığınız hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Tekrardan daha beter bir şekilde oluşacaktır.
Evet. Peki Şeyma Hanımcığım, tırnak çekimi ertesinde deformasyon neden kaynaklanıyor sizce?
Tırnak yatağı bir anda ne olduğunu şaşırıyor. Sonuçta orada bir tırnak var. Belki tırnağınızın ucunda bir sorun var. Tırnak yatağınızda bir sorun yok. Bir anda orada bir şey yaratıyorsunuz. Problem çıkartıyorsunuz ve tırnak yatağından tırnağı çekip alıyorsunuz. Şimdi tırnağı çekip aldık. Operasyon harika geçti. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama bilmiyorsunuz ki operasyondan gittikten sonra kişi evde bakımını sağladı mı? Bu kişinin ayağında herhangi bir mantar var mıydı başka bir tırnaklarında? Çünkü eğer orada bir şey varsa burada bir açık bir yara bıraktınız artık. O açık yarayı kişinin çok iyi bakım alması gerekiyor. Bakım aldıktan sonra orada temizleyecek, pansuman yapın diyorsunuz. Evde pansuman üstüne pansuman yapıyor, ayağını temizlemeden yapıyor bu işi. Farklı ilaçlar kullanıyor. Daha da orayı dezenfekte edeyim, temiz yapayım derken bütün yararlı bakterileri de öldürüyor. Şimdi burada o kadar önemli ki ben çok güzel bir iş yaptım ama kişi burada sonrasında ne yapacak? Tırnak nasıl uzayacak? Orada tırnak bir şekil bozukluğu aldı. Tırnağı çektik. Tırnak yatağı küçülecek. Çünkü o tırnağın buradan buraya gelmesi en az 8 ay. 8 ay tırnak yatağı tırnak yoksunluğu içerisinde. Ne oluyor? Orası kapanmaya başlıyor. Tırnak geliyor tırnak yatağına. Ne oluyor? Küçücük bir tırnak yatağına yerleşiyor. Ne oldu? Benim tırnak batığım vardı. Tırnak yatağım boşaldı. Zaten tırnak yatağım dardı.
Tırnak çekildikten sonra tırnak tekrardan dar yere, bir de 8 ay boş kaldı, iyice dar yere gelmeye başladı. Ne oldu? Benim tırnağım tekrar battı. Bir de üstüne bakamadığım için belki mantar ettim, belki deforme ettim, belki bakteri yaptım, daha da beter ettim. Bunlar çok fazla handikaplı işler, kontrol edilmesi gereken işler. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Tırnak matriksi dediğimiz, yani tırnağın fabrikası diyoruz biz ona, tırnağın oluşum yeri darbe aldığında burada sorunlara açmış da olabiliriz. Buna dikkat etmek lazım.
Dolayısıyla böyle bir tırnak çekimini aslında cerrahın bir podologla beraber yürütmesinde herhalde çok fayda var. Ben öyle anlıyorum. Yani özellikle işlem sonrası için.
Evet, yani çoğunlukla artık doktorlarla birlikte çalışıyoruz. Burada hani isterlerse bize yönlendirebiliyorlar, isterlerse yanlarında bir podolog çalıştırabilirler. O yüzden de artık şükürler olsun ki yavaş yavaş podologların da hastanelerde çalışmasına başlandı. Bunun için çok fazla biz de sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Burada bu sayede her hastanede diyabet bölümü tarafında ya da ortopedi bölümü tarafında bir podolog bulunması hem bizim istihdam olarak kendimizi göstermemiz hem de kişilere, insanlara ayak problemleriyle alakalı daha yönelebileceğimiz hem de sizin yaptığınız işe arkasında takip ettirebileceğiniz bir podoloğunuzun olması harika bir iş. Çünkü gerçekten multidisipliner çalışmak bunu gerektiriyor. Biz de yavaş yavaş kendimizi bu süreçte gösteriyoruz. İnşallah da daha güzel şeyler başaracağımıza inanıyoruz birlikte.
Peki bu giyilen ayakkabının da sanırım önemi var.
Çok, çok fazla var.
Yani
Yani şimdi ayakkabı giydiniz, ayakkabı önden sürekli vurdu ya da spor ayakkabı giyiyoruz. Bu son zamanlarda zaten çeşit çeşit ayakkabı. Eskiden bir tane ayakkabıyla geçiriyorduk. Ayağımıza bir ortopedik ayakkabı alıyorduk, gidiyorduk. Ama şimdi artık daha değişik değişik ayakkabı giymeye başladık. Dar ayakkabı giyiyoruz. Çocuklarda bu çok fazla oluyor. Çocuklarda ilk başta bakmak lazım. Çocuğun ayağı çabuk uzuyor, büyüyor ve ne oluyor? Ayakkabı küçülüyor ama söylemiyor ailesine. Gidiyor futbol oynuyor, top oynuyor. Evde kocalarımız ya da işte erkek arkadaşlarımız neyse gidiyoruz pazar günü futbol oynamaya. Adam hiç spora gitmemiş, belki spor ayakkabısı yok ya da maç oynarken hangi ayakkabı giymesi gerektiğini hiçbir şekilde bilmiyor. Gidiyor top oynuyor, hop topu vururken ayakkabı tırnak gidiyor, bir şeyler oluyor. Hani bunları çok görüyoruz. Okullar açılıyor, okullarda nasıl ayakkabı seçmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Yaz geliyor, yazın nasıl ayakkabı giyeceğiz? Bunlar gerçekten çok önemli konular, ayakkabılar. Bununla birlikte ayakkabı hijyeni de çok önemli. Şimdi doğru ayakkabıyı alıyorum ama ayakkabı mesela ayak kokusu. Yani ayak kokmaz. Asla kokmaz. Ayak kokuyorsa ya bakteri vardır ya mantar vardır.
Durup dururken ayak kokmaz. Yıkıyorum geçmiyor, ayakkabımı değiştiriyorum geçmiyor. Bir yerde bir sıkıntı var. Ya çoraplarımızı güzel dezenfekte edemiyoruz, güzel yıkayamıyoruz ya da ayakkabılarımızı havalandırmıyoruz. Bunlar o kadar peş peşe ki şimdi her şeyimi kontrol ediyorum, ben çok temizim, ayağımı hep yıkıyorum diyor, ayağını nemli nemli ayakkabıları giyiyor, çorapları giyiyor. Ayakkabısını gidiyor yıkıyor, tam kurutmadan ayakkabısını giyiyor ya da kapalı yere koyuyor. Şimdi çok bakımlıyız, çok temiziz ama ne kadar tam doğrusunu yapıyoruz, bunlar bile çok önemli.
Şeyi merak ediyorum, en çok kadın danışanınız mı var, erkek danışanınız mı var? Çünkü az önce konuştuğunuzdan erkeklerde daha çok problem olduğunu anladım ben.
Aslında biz kendim için söylüyorum, VIP bir hizmet veriyoruz diyebilirim. Çünkü siz geldiğinizde size ait bir odanız ve size ait işlem yapan uzmanımız var. Şimdi böyle baktığınızda erkeklere ilk başta şey, benim ne işim var canım orada, benim ayak giderim ben kendim yaptırırım diyor. Diyoruz ki öyle bir şey değil. Zannediyorlar ki bir sürü kadın dizilmiş burada, ben de onların arasına gireceğim, ayak bakımı yaptıracağım. Öyle bir şey yok. Herkes kendi ayak bakımını kendi odasında yaptırır. Hiç kimse onu görmez. Her şey sterildir. Her şey paketli steril haldedir. Bunlar bizim için, işimiz için en önemli ayrıntıdır. Her yerde de olması gerektiği gibi biz de işimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi erkeklerle kadınlar, şimdi baktığımda erkekler de artık çok fazla bakmaya başladılar. Çünkü bizim hani evet ayak bakımı yapıyoruz ama iş bambaşka bir boyutta. Yüzümüze ne kadar çok nemlendirici harcıyoruz, ne kadar çok tıraş oluyoruz. Her gün tıraş oluyorsunuz, her gün. Yani bunu yaparken ya da buna para harcarken, zaman harcarken hiçbir şekilde üşenmiyorken nasıl ayaklarımıza bakım yaparken üşeniyoruz ya da bunun için özel olduğunu düşünüyoruz. Yani bunun aslında bir kadın için, erkek için ayrımı olmaması gerektiğini, bunun bir sağlık, hijyen ve tertip olması gerektiğini biliyor olmamız lazım. Bu son zamanlarda erkek danışanımız çok fazla var. Bazen kadınlar utanıyorlar. Utanmayın. Utanmayın çünkü biliyor musunuz? Hayatta birçok sorunlar gibi ayak sorunlarımız çok büyük psikolojimizi bozan, sosyalleşmemizi engelleyen, erkek arkadaşlarımıza evliliğimizde ilişkimizi bozan şeyler bunlar. Biz çok görüyoruz bunu. Yani kocasının yanında hayat çorabını çıkartmamış, yıllarca beraber olmuş çorabını çıkartmamış bir insan.
Kesinlikle.
Denize girdiğinde o önü kapalı terliklerle kumsala kadar gidip kumsalda bile hatta deniz terlikleriyle, ayakkabılarıyla denize girenleri biliyorum. Bu çok büyük bir psikolojik sorun farkındaysanız.
Kesinlikle.
Yani bunun önüne geçebiliriz. Ben kendim birçok sosyal medyada önce sonrası ya da işte ayak problemleri paylaşma. Ay diyorlar ne yapıyorsun? Herkese var.
Örnek olması lazım.
Kendisinde var, bilmiyor. Birçok insanda var. Ne yapıyoruz? Saklıyoruz. Yüzünüzü herkese gösteriyorsunuz. Ama herkes ayağını kapatmış. Oh ne güzel. Ama öyle olmuyor.
Mesela topuk çatlağı, batık tırnaklar bunlar ancak böyle illa ileri seviyede olacak ya da artık sizi rahatsız edecek ki bize geleceksiniz. Gelmeyin. Normal ayak bakımlarınıza gelin, kontrollerinizi yapın. Annenizin, babanızın, özellikle çocuklarınızın ayaklarını muhakkak kontrol etmelisiniz. Çünkü biz kendimiz bu yaşlar olarak söylüyorum, 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlar için söylüyorum. Farkındalığımızın olması gereken ve yaşlılarımızın ayaklarını kontrol etmemiz gereken, çocuklarımızın ayaklarına oturup bakmamız gereken ve bunun da asla utanılmayacak bir şey olduğunu söylüyor olmamız lazım.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim bana şans verdiğiniz için bunları söylemek için.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Podolog Şeyma Gümüş. Tırnak deformitelerini, ayak bakımının ne olduğunu, aslında podoloğun ne iş yaptığını daha doğrusu toparlarsak öğrenmiş olduk. Çok güzel bir sohbetti. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.